Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere Windows 10'da sınırlı erişim hatasının çözümünü anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce aygıt yöneticisine gireceğiz. Aygıt yöneticisini arama yerine gelerek aygıt yöneticisi diyerek veya bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyip aygıt yöneticisini seçerek girebiliriz. Her iki yoldan birini tercih etmek size kalmış. Arkadaşlar aygıt yöneticisinden ağ bağdaştırıcılarına gireceğiz. Buradan wireless yazan seçeneği tıklayacağız arkadaşlar. Buna çift tıklıyoruz. Karşımıza yeni bir ekran açılacak arkadaşlar. Buradan gelişmiş diyeceğiz. Buradaki hassas ve önemli olan nokta 802.11n ile başlayan yerler arkadaşlar. Bu iki seçenekte de şu değer kısmında gördüğünüz kısımda auto olan seçenek işaretli olması gerekiyor sınırlı erişim hatası almamanız için. Eğer auto tuşu veya seçeneği işaretli değilse auto işaretleyip tamam diyoruz. Bazılarınızda auto'nun yanında 40/20 MHz gibi yazılar da olabilir. Auto yazan seçeneği seçeceğiz. Sadece auto yazmayabilir. Yani burada anlatmak istediğim nokta o. Yani burada 20 MHz Taksim işareti 40 MHz auto da yazabilirdi. Biz burada auto yazan kısmı seçiyoruz. Her ikisinde de aynı oluyor. Bundan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra internet bağlantınızda kopma olabilir. Wi-Fi ile bağlıysanız Wi-Fi ağınızda internet kesintisi olabilir. Bu internetinizin tekrar geleceği manasını taşır. Modeminizi resetlemeniz gibi düşünün burada. Bilgisayarınızı da yeniden başlatırsanız o arada herhangi bir problem yaşamadan sınırlı erişim hatasına çözüm bulmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.